Ferinject, vücutta demir eksikliği tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Demir vücutta kan hücreleri oluşturmak ve taşımak için gereklidir. Demir eksikliği anemi gibi durumlarla karşılaşıldığında Ferinject kullanılabilir. Ferinject, enjeksiyon yoluyla vücuda verilir. Demir eksikliği olan kişilere doktorlar tarafından reçete edilir ve genellikle iki doz halinde uygulanır. Bu uygulama genellikle her bir iki haftada bir tekrarlanır. Ferinject'in yan etkileri genellikle hafiftir ve nadirdir. En sık karşılaşılan yan etkiler arasında baş ağrısı, mide bulantısı, kusma ve baş dönmesi bulunmaktadır. Ayrıca nadir durumlarda cilt döküntüleri veya kaşıntı gibi alerjik reaksiyonlar da görülebilir. Ferinject kullanmadan önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Özellikle hamile kadınlar, emziren anneler veya ciddi bir sağlık sorunu olanlar için doktor gözetiminde kullanılmalıdır. Sonuç olarak, Ferinject demir eksikliği tedavisinde etkili bir ilaçtır ve doktor kontrolünde kullanılması önemlidir. Yan etkileri genellikle hafif ve nadir olmakla birlikte, herhangi bir olumsuz etki görüldüğünde derhal doktorunuza başvurmanız önemlidir.